Sizlerle birlikte dağa tırmanma oynuyoruz. Şimdi ben teker teker merdivenleri koydum. Sizinle birlikte çıkacağım. Az önceki yaptığımızda çok zorlaşmıştı. Şimdi daha kolay yaptım. Evet. Roblox kafaya konuşmayı öğrettim. Evet. Şu an pili bitecek. Ama yürüyebiliyor. Sonra tekrardan pilini takarım ve konuşurum. En sonunda pilini takarım. Abi benim pilim takılı değil. Benim pilim takılı ki. He, takılıyız arkadaşlar. Evet. Şu merdivenleri koydum. Şuradan geçeceğiz. Şuradan geçeceğiz. Buradan şuradan geçeceğiz. Kendi merdivenlerim olduğu için nerede olduklarını çok iyi biliyorum. Şuradan şöyle son bir yer kaldı değil mi? Şöyle de geçince ikinci bölgeye geçtik. Checkpoint kazandım. Şu buradan gideceğiz. Oradan şuradan gideceğiz. Buradan, o da buradan. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey soracağım. Ben şimdi Roblox'ta benimle birlikte arkadaş olmak istiyorsanız adını herkes biliyordur. EGFFHIKG. Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsanız tamam, evet. Biliyorsanız da benimle arkadaş olabilirsiniz. Roblox kafa arkadaş olsunlar mı? Olsunlar abi. Ben onları çok merak ediyorum. Ne haldeler? Roblox kafa da öyle istiyor. Evet, şuradan çıkalım. Çıkamadım. Ha. Şuraya koymuştum. Bunu buraya koymuştum. Bu bölgeye de geçtim. Şurayı da, burayı da. Heh. Hop. Arkadaşlar bu oyunda atlamak yok. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Aynı şekilde. Benim kanalıma da öyle yapın. Senin kanalın yok ki. Var sen. Çağan Sarıkaya. Bu saçmalıyor arkadaşlar. Ben 2 dakika şunu bir filmi çekeyim. Aa! Aklı başına geldi şimdi. Bana şaka yaparsan böyle olur işte. Tamam neyse biz devam edelim. Şöyle çıkalım burayı da. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben yorumlara bakarken Rüzgar artık arkadaşımız beni takip ediyor. Çok evet. O yüzden size Rüzgar arkadaşınızı tanıştırmak istiyorum. Ama şu an yanımda değil. Evet. Eve davetli olunca bir tane video çekeceğim. Onunla vlog çekeceğiz. Onun kanalı da Rüzgar Deniz Çetinkaya. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. Şu an söyleyeceğim şey yok. 2 dakika bir konuşmayalım. Bence artık yeter. Çıkamıyor he. Hayır istemiyorum. Ben bu oyunu oynayacağım. Onları da sonra oynarız. Ben şu an bu oyunda. Şuradan. Bu da buradan. Hadi bit be. Hadi bit artık bit. Son bölge. Buraya çıkınca oyun bitecek arkadaşlar. Birinci win. İkinci winsimi alacağım. İkinci winsimi alacağım arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Uh-oh. Buradan oraya nasıl atlayacağım? Heh, şurada. Şuraya koymuştum yanlışlıkla. Keşke oraya koysaydım. Ay düştüm ya. Oy. Hep de düşüyorum.
Şuradan biraz çıkalım ve video ve parkurumuz bitti. Ana kendi pilini kendisi takmış be. Tamam neyse bu böyle dursun. Yeter ama ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar ben kendi pilimi kendimi takabiliyorum. Bye bye. Kulağımın önünde dans yapıyorum. Yuhu. Neyse. Birazcık hızlanayım. Dur hızlanma, uçarız gideriz. Hayır ben hızlanacağım. Hayır atlama sakın. Tamam neyse. Şimdi şu an konuşma düğmesini kapattım. Hı. Mavi sen ne yapıyorsun? Nerede yürüyorsun? Uzay yürüyüşü yapıyorum abi. Tamam uzay yürüyüşü var. Aha dur şunu bir şurada sıkıştırayım. Oy. Oy. Yani çık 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 çık. Evet. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Nasıl geçeceğiz? Bir şey oldu. Bir şey oldu arkadaşlar. Ben 2 saniye. Evet arkadaşlar. Roblox'ta bir şey oldu. O yüzden çıkıp tekrardan gireceğiz. Evet. Çıkıp tekrardan girdiğimizde de öyle oluyor. Ben neyse. Neyse sonra hallederim. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Ben arkadaş olmak isteyenler tabii ki de E, G, F, F, H, I, K, G yazabilir. Şuraya. Ama şu an yazmayacağım. Çünkü ben kendimim. Ben benim. Evet hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun. <laughs> Çok kötü bir şekilde bitirdim videoyu.